Efendim bir Bakan gazeteci ifade ediyor. Neden böyle bir şey gereksinim duymuş olabilirsiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İsterse Bakanlar Kurulu'nun tamamı değişsin. Artık bu hükümet Türkiye'ye güven vermiyor. Yolsuzluğa bulaşan bir siyasal iktidarın Türkiye'ye güven vermesi mümkün değildir. Yolsuzluğu savunan, yolsuzluk dosyalarını kapatmaya çalışan bir başbakanın Türkiye'ye verebileceği hiçbir şey yoktur. Bakın, savcılar için engel getiriliyor. Polis şefleri görevden alındı. Ne yaptılar bu insanlar? Ne yaptılar bunlar? Yasaların gereğini yaptılar. Siyasal iktidar bütün ağırlığıyla yasaların gereğini yapan polislerin üzerine abandı. Savcılar engellenmeye çalışılıyor. Biz bu olayı takip ediyoruz. Medyadan özel isteğim. Lütfen bu olayı yakından takip edin. Kapatmak isteyeceklerdir, kapatacaklardır. Bakanları değiştirdik. Bakanlar değiştirilmez. Bakanlar istifa etmek zorundadır. Bakanların fezlekesi geldiği zaman, onlar dosyalar açığa çıktığı zaman Yüce Divan'a gitmek zorundadır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkının hesabının sorulması gerekir. Demokrasinin kuralı budur. Bu kışta evine kömür alamayan var, evine ekmek götüremeyen var. Bunlar dolarları mezarlarıyla öbür dünyaya mı götürecek? Birileri bunun hesabını sormayacak.
Sayın Genel Başkan, dün bir görüşme yaptı Sayın Erdoğan ile.
Efendim e, yakın zamanda
O görüşmeyi daha önceden planlandı dendi ama zamanlaması dikkat çekti. Bugün gazetelere de yansıdı. Görüşmenin operasyon.
Daha önce Amerika'dan döndükten sonra böyle bir e, yemek yeme e, tarihi belirlenmişti ama bu tamamen tesadüfen o güne denk geldi. Yoksa e, özel bir, e, bu olaylarla bağlantılı özel bir e, toplantı ya da yemek değil.
Efendim basına yansıdı, gezi olaylarına bağlantılı olarak değerlendirmek gerekir diye bir yorum yaptı Suriye Cumhurbaşkanı. Bu tarz bir yorum oldu.
Hayır efendim, Gezi olayları ayrı, bu olay ayrı arkadaşlar. Gezi olaylarında insanlar demokrasi ve özgürlük istiyor. Burada da yolsuzlukların üstü kapatılmak isteniyor. Birisi ak, birisi kara. Yakından uzaktan hiçbir ilgisi yok.
Emniyette görevden almaların devam edebileceği yönünde haberler var. Onları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ankara'da da <clears throat> yeni bir gelişme var.
Ankara'da da e, evet, emniyet müdürlerinin yerleri değiştirildi.
on dört kişi efendim.
Niye değiştiriyorlar? Yolsuzluk dosyaları ortaya çıkmasın diye. Niye değiştiriyorlar? Biz bir şeyler yapıyoruz diye. Adı yolsuzluğa bulaşmış bir İçişleri Bakanı'nın yaptığı bütün eylemler, bütün işlemler gayrimeşrudur. Bu İçişleri Bakanı olduğu sürece yapılan bütün atamalar gayrimeşrudur. Bana neden haber verilmedi diyor.
Senin oğlunla ilgili gelip sana haber verecekler, sen de oğluna haber vereceksin. Bu, bu milletin aklıyla alay etmek demek. Böyle bir şey olabilir mi? Hukuk onlara haber verilmemesini öngörüyor. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu bu konuda genelgeleri var. Bu konuda yönetmelik var. Soruşturmanın gizliliği kuralı var. Hırsıza haber verilir mi önceden? Böyle bir şey olabilir mi? Neden bana haber vermedin diyor. Ben de önlem alacaktım diyor. Arkadaşlar çok teşekkürler.
Efendim.